Tarihi hatırlayın dostlar. Bu gösterilen ve de görünmeyen tarihte ne oldu? Bakalım. Geçmiş geleceğe aynasıdır. Bu ayna sizi ve yaşamınızı gösterir. İşte o günlerden biri. 2 Eylül. O gün doğanlar ve ölenler, tarihte 2 Eylül'de ne oldu? 2 Eylül'de dünyada ve Türkiye'de tarihinde yaşadığınız bu gezegeni ne kadar tanıyorsunuz? Tarihe damga atmak, tarih yazmak kolay mı? Tarihten, tarih sayfalarını kötülüklerinden ders almaya ne dersiniz? Tarih yaşadığınız sürece sizinledir. İyi veya kötü tarih değil, tarih bilmek önemlidir. Tarihi silmek veya tahrip etmekle uğraşan kesimlerin kimler olduğunu fark ettiniz mi? Farkı fark etmeye ne dersiniz? Bugünkü ve yaşadığınız sürece bitmeyen dersiniz bu olsun. O günlere geri dönelim. Tarihi bilmeyen yarını göremez. İşte o günler. Mihrican Fırtınası. Dünya Hindistan Cevizi Günü. 2 Eylül 1595, Osmanlı Devleti, bir aydır kuşatma altında olan Estergon Kalesi'ni teslim etmek zorunda kaldı. 2 Eylül 1633, Büyük İstanbul yangını başladı. Cibali'de çıkan yangında 20 binden fazla bina kül oldu. Katip Çelebi'ye göre şehrin 5'te biri yandı. 2 Eylül 1872, Uluslararası İşçiler Birliği'nin 1. Enternasyonal, 2 Eylül 1872'de yaptığı 5. Kongre olan Lahey Kongresi başladı. Kongrede Mikhail Bakunin ve Karl Marx arasında şiddetli tartışmalar yaşandı. 2 Eylül 1916, yönetmen ve senarist Ömer Lütfi Akad İstanbul'da doğdu. Ölümü 2011. 2 Eylül 1918, öykü, roman, oyun, fıkra yazarı ve gazeteci Tarık Buğra Konya'nın Akşehir ilçesinde doğdu. Ölümü 26 Şubat 1994. 2 Eylül 1922, Türk Kurtuluş Savaşı, Türk ordusu, Yunan işgali altındaki Eskişehir'i geri aldı. 26 Ağustos'taki büyük taarruzun ardından, 2 Eylül 1922'de Yunanlılar, Eskişehir'i harbe haline getirip geri çekildiler. 2 Eylül 1922, Eskişehir Yunan işgalinden kurtuldu. Yunan orduları Başkomutanı General Trikopis esir edildi. 2 Eylül 1925, Amerika Birleşik Devletleri'nde Shenandoah adındaki Zeppelin 2 Eylül 1925 tarihinde Ohio üzerinde bir kasırgada parçalanarak düştü. 14 kişi öldü.
2 Eylül 1925, tekke ve zaviyelerin kapatılmasına ve memurların şapka giymesine ilişkin kanun çıkarıldı. Daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 30 Kasım 1925 günü kabul edilen, tekke ve zaviyeler ile türbelerin kapatılması ile bazı unvanların men ve kaldırılmasına dair kanun ile bu kararnamedeki maddeler aynen kanunlaştı. Bu kanun ile tekke, zaviye ve türbeler kapatılırken bütün tarikatlarla, şeyhlik, dervişlik, müritlik, dedelik, seyitlik, çelebilik, babalık, emirlik, naiplik, halifelik, büyücülük, üfürükçülük, falcılık, muskacılık gibi unvan ve sıfatların kullanılması yasaklandı. Yıl 2024, şimdi ne oldu sizin takdirinize bırakıyoruz, demek ki yasaklara uyulmuyormuş ve dini sömürenler hala ülkede imiş. Yani 1925-2025 yaklaşık 90 yıldır yasa uygulayıcılar uyuyormuş demek doğru bir kavram olur mu sizce? Yoksa biz mi olayları yanlış analiz ediyoruz? Yukarıda söylediğimiz gibi karar sizlerin. Tarih ondan önemlidir. 2 Eylül 1929, Cumhuriyet Gazetesi'nin düzenlediği ilk güzellik yarışmasında Feriha Tevfik Hanım Türkiye Güzeli seçildi. Feriha Tevfik, sinema ve tiyatro oyuncusu oldu. 2 Eylül 1934, Pilot Yüzbaşı Cengiz Topel doğdu. Ölümü 1964. 2 Eylül 1935, Florida Keys'te şiddetli kasırga meydana geldi. İşçi Bayramı Kasırgası adını verdikleri fırtınada 408 kişinin hayatını kaybetti. Bu kişilerin yarısı, Florida'dan tahliye için bindikleri trenin kasırga nedeniyle raydan çıkması sonucunda ölmüştü. 2 Eylül 1938, Hatay Devleti'nin kuruluşu ilan edildi. Hatay Millet Meclisi ilk toplantısını yaptı ve Tayfur Sökmen'i Cumhurbaşkanı seçti. 2 Eylül 1941, Alman ve Sovyet birlikleri Leningrad yakınında savaşmaya başladı. 2 Eylül 1942, Alman Nasyonal Sosyalist Birlikleri Varşova Gettosu ayaklanmasını 50 bin Yahudi'yi öldürerek bastırdı. 2 Eylül 1945, Vietnam Demokratik Cumhuriyeti kuruldu. 2 Eylül 1945, Japonya kayıtsız şartsız teslim oldu. Missouri zırhlısında Japonya'nın teslim antlaşması imzalandı. 2 Eylül 1945, Vietnam, Fransa'dan bağımsızlığını kazandı. Komünist lider Ho Chi Minh, Nguyen Hanedanı'nın sona ermesinden sonra Vietnam Demokratik Cumhuriyeti'ni ilan etti. 2 Eylül 1947, İstanbul Emniyeti Kaçakçılık Bürosu Şefi, işkence suçundan mahkum oldu.
2 Eylül 1952, karikatürcü Salih Memecan doğdu. 2 Eylül 1954, yeni kurulan Kuzey Vietnam Cumhuriyeti Başkanlığı'na Ho Chi Minh seçildi. 2 Eylül 1959, Demokrat İzmir Gazetesi sorumluları Adnan Düvenci ve Şeref Bakşık 16 şer ay hapis cezasına çarptırıldılar, gazete bir ay süreyle kapatıldı. 2 Eylül 1964, Kanadalı sinema oyuncusu, aktör, yapımcı, yönetmen ve müzisyen Keanu Charles Reeves, Lübnan'da doğdu. 2 Eylül 1968, gazeteciliği meslek edinmiş ilk kadın yazarlardan Sabiha Sertel, 73 yaşında, Bakü'de hayatını kaybetti. 2 Eylül 1969, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk ATM cihazı Rockville Center New York'ta kuruldu. 2 Eylül 1977, İstanbul Ümraniye 1 Mayıs Mahallesi'nde gecekondu direnişi. 12 kişi hayatını kaybetti. Devrimcilerce kurulan 1 Mayıs Mahallesi'ni yıkmaya gelen ekiplerle mahalle sakinleri ve devrimciler arasında olay çıktı. 12 kişi hayatını kaybetti. Mahalle yaklaşık bir hafta içinde yeniden inşa edildi. 2 Eylül 1983, sinema oyuncusu Feri Cansel hayatını kaybetti. 2 Eylül 1983, 10 Ağustos'ta kapatılan Tercüman gazetesi yeniden yayımlanmaya başladı. 2 Eylül 1985, Kaş Limanı açıklarında 3400 yıl önce batan, fil dişi eşya ve bakır, kalay parçalarıyla yüklü bir gemi enkazı bulundu. 2 Eylül 1993, Türkiye'nin yüksek bilim kuruluşlarından biri olan ve dünyadaki akademi geleneğine dayanan Türkiye Bilimler Akademisi, TÜBA, 2 Eylül 1993'te yürürlüğe giren 497 sayılı kanun hükmünde kararname ile kuruldu. Akademi, 7 Ocak 1994 tarihinde çalışmalarına başladı. 2 Eylül 1994, halterci Naim Süleymanoğlu'na, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nce 100 yılın en güçlü sporcusu ödülü verildi. 2 Eylül 1998, İsviçre Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı Pigis Cobain'i İskoçya'da düştü, 229 kişi öldü. 2 Eylül 2001, ilk kalp naklini gerçekleştiren Güney Afrikalı kalp cerrahı Christian Barnard, Kıbrıs'ta öldü. 2 Eylül 2011, Türkiye, BM'nin Mavi Marmara raporunu açıklaması üzerine, İsrail'e karşı 5 maddelik yaptırım kararı aldı. 2 Eylül 2016, Özbekistan Devlet Başkanı İslam Kerimov, 78 yaşında, beyin kanaması sonucu hayatını kaybetti. Kerimov, 27 yıldır bu görevi yürütüyordu. Doğumu 1938. 2 Eylül 2019, Diyarbakır HDP önünde anneler çocuklarımızı verin çağrısıyla oturma eylemi yapmaya başladı. Eylem hızla yayılarak yeni katılımlarla büyüdü.
2 Eylül 2020, Sakarya'nın Akyazı ilçesinde 28 Ağustos günü düzenlenen operasyonda küçük yaşta çocuğa cinsel istismar suçlamasıyla gözaltına alınan 58 yaşındaki Uşşaki tarikatı lideri Fatih Nurullah Şaban çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu gösterilen tarihe göre 75 yıl önce yukarıda da belirttiğimiz üzere 1925'te çıkan kanun uygulansaydı, bu kanun ile tekke, zaviye ve türbeler kapatılırken bütün tarikatlarla, şeyhlik, dervişlik, müritlik, dedelik, seyitlik, çelebilik, babalık, emirlik, naiplik, halifelik, büyücülük, üfürükçülük, falcılık, muskacılık gibi unvan ve sıfatların kullanılması yasaklandı. Acaba dersiniz bu kanunun yüzüsün hürmeti neymiş? İşte bu kanun uygulasa idi ve şimdiki dini sömüren iktidar ve başındaki o varlık yönetimde olmasa idi bu ve benzer tecavüz olguları olur muydu? Bir de şöyle düşünelim isteseniz, böyle bir tecavüzden hapiste düşenleri geçmişte ne yapıyorlardı? Bunu da bilenler bilir, ne dersiniz buna? İşte bu tarih sayfalarındaki bugünkü dersimiz bunlar olsun dostlar. 2 Eylül 2021, ünlü müzisyen, yazar ve politikacı Mikis Theodorakis, 96 yaşında hayata veda etti. Yunanistan'da Theodorakis'in ölümü nedeniyle 3 günlük ulusal yas ilan edildi. Doğumu 1925. Web sitesi için düzenleme yapay zeka ve Rogg Nok Uluslararası İstihbarat Analiz Merkezi. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi, Yapay Zeka, Kültür Sanat Platformu düzenlediği haber.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.